Şimdi konuğum osteopat ve fizyoterapistimiz Hakan Kaymaz. Hakan Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz efendim. Her hareket çok önemli değil mi? Vücudun her eklemini doğru kullanabilmek en büyük özgürlük aslında.
Tabii ki. Vücut farkındalığı çok önemli, evet.
Evet, Zülfiye Hanım ilk geldiğinde hareket kabiliyeti oldukça kısıtlanmış durumdaydı ama şimdi tedavileriniz bitti galiba değil mi?
Bitti.
Daha önce yürüyemiyor muydunuz? Şimdi eski görüntüleriniz var. Daha hareketsiz görünüyorsunuz.
Hareketsizdim, şimdi çok hareketliyim.
Boyun hareketlerimizde kısıtlık
Evet.
Boynum, kolum.
vardı, belde vardı.
Kollarınızı kaldırabiliyorsunuz. Daha önce
Tabii kollarını
Evet.
kaldıramıyor muydunuz?
Yok, kaldıramıyordum.
kaldıramıyordu. Fıtıktan dolayı uyuşmalar, güçsüzlüğü vardı.
Ne vardı Hakan Bey? Neresinde problem vardı hanımefendinin?
Hem boynunda hem sırtında bir de belinde bütün omurgayı elden geçirdik aslında. Sol kolunu hiç kullanamıyordu. Güçsüzlüğü ve uyuşmaları vardı.
Şimdi kaldırabiliyor musunuz sol kolunuzu?
Kaldırıyorum.
Şu an
Saç toplayamıyordunuz daha önce.
Hiç. Bu böyle elimle kaldırıyordum şöyle.
Şimdi? Ah canım.
şöyle yakından da göstereyim.
Lütfen.
Şu hareketleri hiç yapamıyorduk. Çevirin, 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 çevirin. Bu hareketi yapamıyorduk.
Dönemiyordu.
Evet, dönemiyordu. Şimdi çevirin.
Şimdi çeviriyorum.
Evet. Beldeki hareketleri bir çömelip kalkma gösterin bize. Önce yapamıyordunuz. Evet. Var mı bir ağrı, uyuşma bir şey hiç? Hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şey yok.
Günlük yaşamınızda ne değişti? Daha önce yapamadığınız hareketler veya sizi kısıtlayan ne vardı da şu an yapabiliyorsunuz?
Vallahi bazen ağlıyordum ağrıdan. Şimdi maşallah.
Mikrofona konuşabilir misiniz aşkım? Harikasınız.
Şimdi iyiyim.
Ağrıdan uyuyamıyordunuz, şimdi iyiyim diyorsunuz.
Evet, iyiyim.
Maşallah, çok tebrik ediyorum.
Yatakta yatamıyordum. Şimdi akşam kalmış dışarıda kolum. Baktım gene aynı oldu herhalde, ısındı. Baktım gene düzeldi.
Çok güzel. Sinir sıkışması mı? Yani nasıl tanımlıyorsunuz efendim bunları? Ameliyatlık bir süreci yoktu. Siz raporlarına bakarak tedavi ettiniz.
Bel fıtığı, tabii ki bel fıtığı teşhisi vardı. Biz teşhisi konulduğunu biliyorduk. Teşhis raporlarına da baktık. Hem boyun fıtığı hem sırtında ve alt sırtta ve belin üst katmanında bir skolyozumuz vardı, küçük açılı. Bir de bel fıtığımız vardı. Bütün biz bunları yaptığımız manuel tedavilerle toparlattık ve hastamız günlük yaşamında sağlığına kavuşmuş oldu.
Evet, Allah şükür.
Evet. Çok güzel.
Şifa olsun.
<laughs> Tebrik ediyorum. Kendinize iyi bakmaya devam ediniz. Hemen bir başka hanımefendiyi davet ediyorum ki efendim onları da sağlıklarına kavuşturalım.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Bir başka hanımefendi gelecek şimdi. Fatma Hanım. Daha önce bel ameliyatı oldum ama hala ağrım var diyor Fatma Hanım. Telefonunuzu lütfen bırakalım orada. Evet. Fatma Hanım hoş geldiniz. İncecik bir hanımefendi. Buyurun mikrofonu alın lütfen elinize. Evet, anlatabilir misiniz problemlerinizi?
Sabahları kalkamıyorum. Oğlum var, ona yalvarıyorum. Kaldır beni, çorabımı giydir.
Oo, çok gençsiniz.
Gerçekten yalan değil. Hepsi gerçek bunların.
Kaç yaşındasınız?
Kaç yaş?
47.
Biraz şöyle geçin lütfen. Birkaç soru soralım. Ne zamandan beri var bu ağrılar ve ne zaman ameliyat oldunuz?
Tam karşıya dönebilirsiniz efendim.
2007'de ameliyat oldum. Ondan öncesinden beri hep var ağrım benim.
Evet.
Ve Böyle.
Bacaklara vuran uyuşma var mı?
Evet, bacağımda iplik var sanki, çekiyor bacağımı geri ve
Hı hı. Kalçada var mı bir ağrı size?
evet, kalçamın içlerinde sinir uçlarında büzüşme var diyor ve ben yürüyemiyorum.
Peki. Peki. Sırtta var mı?
Doktor bana yürüyüş yazıyor, ben yürüyemiyorum.
Yürüyemiyorsun.
Yürüyemiyorsunuz. Yürüyüş önerdiler.
Evet, sırtımda da var. Şu an kolum çok kötü mesela, sağ kolum.
Hı hı. Hı hı.
Ki çok gençsiniz ve ince bir yapısı var hanımefendinin.
Sağ kolun çok kötü.
Yani kilo bir dezavantaj değil burada.
Evet. Yok, kilo dezavantaj değil burada.
Niye bu ağrı olur efendim?
Burada fiziksel travmayı araştırmamız gerekiyor. Bir düşme çarpmanız var mı?
Var, evet.
Ne zaman oldu ve nasıl oldu?
Yani 17 falan yaşındaydım. Merdivenden düştüm. Bir de çok küçüklüğümde camdan düşmüşüm.
Merdivenden düşme var. Hı hı. Camdan düşme var.
Kıyamam.
Yani ölmüşüm <laughs> açıkçası da su dökmüş babam.
Hı hı.
Bilmiyoruz yani ondan bir şey var mı?
Peki.
Allah
Bir bakalım şöyle.
Götürmedik.
Bir boyun
korumuş sizi. Geçmişler olsun.
Teşekkür ederim.
hareketlerinize bir bakalım. Boyunda var mı bir şey?
Var, evet, şu sağ tarafım çok kötü şu an.
Sağ tarafta var.
Evet.
Peki. Ağrı uyuşma var mı kolda?
Var.
Hangi tarafta?
Sağ taraf.
Sağ tarafta.
Evet.
Bir çevirin bir görelim şöyle. Başımızı bir çevirelim. Evet.
Oy, belim acıyor diyor.
Hemen hemen hiç dönmüyor. Hiç dönmüyor.
Dönmüyor baş. Omuzuyla dönüyor.
Belden dönüyor.
Belim acıyor diyor.
Evet.
Ah canım benim.
Çevirin şöyle. Çömelme kalkmada en çok hangi hareketlerde zorlanıyorsunuz günlük yaşamda?
En çok ben ayakta duramıyorum.
Ayakta duramıyorsunuz.
Evet.
Peki. Bir çömel...
Yani bir çürük bina gibi sallanıyorum gerçekten.
Şöyle bir dönün bakalım. Dönmelerimiz var mı? Gelin hemen bir teknik yapalım size.
Evet.
Başımız bu tarafta olsun. Tabii bırakabilirsiniz.
Hı hı.
Sağ omuzun üstüne yan yatalım hemen. Gelin buyurun.
Fatma Hanım bakalım şimdi neler olacak. Evet.
Yaklaşın bana doğru. Kronik bir rahatsızlığınız var mı?
Şekerden başka bir şey yok.
Şeker var. Peki. Şunu başımızın altına koyalım. Evet, burada kilitli segmenti bulduk.
Nasıl bir problem olduğunu düşünüyorsunuz?
Burada direkt zaten fiziksel travması var. Faset disfonksiyonu var. L4-5'te şimdi bir manevra yapacağız. Uzatın şu bacağı. Evet. Hiçbir şey yapmayın. Derin bir nefes alın. Verin nefesi. Gevşeyin iyice. Evet.
Oo.
Aynı anda 3 segment arda arda manipüle oldu. Sırt üstüne gelin şimdi. Uzatın bacakları. Hangi dizde uyuşma vardı?
Sağ bacağım
Peki. Serbest bırakın siz. Koyun başınızı. Burada postürümüzde şöyle abartarak gösteriyorum. Kalça sol tarafta duruyor. Yani burada bütün iskeletin aslında iç içe geçtiğini görüyoruz.
Evet.
Pelvise bir bakalım. Sol pelvis posterior tiltte. Onun içinde bir manevra uygulayacağız. Çekin kendinize doğru bu dizi. Çekin çekin güçlü bir şekilde. Peki uzatın şimdi. Bırakın. Peki. Şöyle getirelim elleri. Sırtta da ağrıları var ve omurga eğriliği var mı? Skolyoz var mı?
var.
Peki. Şöyle bir bakalım.
Vay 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 vay.
Serbest bırakın kendinizi. Hiçbir şey yapmayın. Evet.
Açın elleri. Kalkın, hemen bir farkını gösterelim.
Ah iyi misiniz?
Kalkın.
<laughs> Kalkamıyor canım bak. Ah kıyamam. Oğlum kaldırıyor diyor.
Bir kalkın.
Oğlunuz kaç yaşında? 10 yaşında. Onun yardımını istiyorsunuz. Mikrofon yok elinizde. Şimdi hemen soracağım ne hissettiğinizi size. Efendim buyurunuz.
Vallahi iyi. Yüzüm gülüyor.
Hocam yüzünüz gülüyor.
Bir hareket ettirin böyle.
Bir hareket edebilir misiniz? Bir dönmeye çalışsanız.
Evet.
Bir dönün, dönmeye çalışın.
Oo, bayağı rahatlamışım.
Boynunuzu çevirin.
Çok güzel bir şey.
Bu şimdi ilk seansı olmuş oldu. Daha devam etmesi gerekiyor. Travma zaten iki tane travması var. Kronik rahatsızlığı yok. Şekeri var sadece.
Bacağınızdaki uyuşma geçti mi? Ne oldu bacağınız tuttunuz?
Bacaktaki uyuşma nasıl?
Çekiyor içinden bir şey böyle çekiyor yukarıya doğru.
Evet.
Kasıyor.
Hı hı.
O var.
Var mı o şu an?
Var.
Hı hı. Azaldı mı peki?
Evet azaldı.
Hı hı.
Yani nereye kalkıyorum öyle ben?
Hı hı.
Kalkamıyordunuz normalde.
Evet kalkamıyordum.
Çömelip kalkmada zorluğunuz var mıydı?
Böyle sallanıyorum yani duramıyorum yerimde hemen düş geri.
Ah canım benim.
Evet.
Hı hı. Peki. İlk seansınız bu şekilde olmuş oldu.
Çömelip kalkmada problem var mı diyor soruyor doktorumuz.
Var evet.
Varmış.
Yani süpürge hiç çekemiyorum mesela. Ben süpürgeyle bir şey yapamıyorum.
Önceden var mıydı? Bir gösterin, şimdi gösterin.
Deneyeyim bakayım. Oo ne kadar rahat.
Maşallah.
Allah Allah, gerçekten inanılır gibi değil.
<laughs> Çok rahat. <laughs> Gerçekten çok rahat.
Çok mutlu oldum. Süpürge yapamıyorum diyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet süpürgede çok zorlanıyorum ben.
Şimdi deneyin bakalım.
Günlük işlerinizi yaptığınızda bir kendinizi yoklayın. Zaten tedavinize devam edeceğiz. Bu ilk seansınızdı.
Teşekkür ederim.
Değerlendirme ve tedaviniz bu
Geçmişler
Teşekkür ederim.
şekildeydi.
olsun. Harika. Hemen bir hanımefendi daha çağırıyorum.
Geçmiş olsun.
Dilan Hanım, bel fıtığım ve skolyozum var. Sol dizimde kıkırdak ve kireçlenme var. El bileğinde tendon bozulması var. Benim bu yüzden başvurum oldu size. Hakan Hocam acaba ne yapacak? Buyurunuz.
Hoş geldiniz.
Mikrofonu alabilir misiniz Dilan Hanım lütfen? Evet.
Kaç yaşındayız? Direkt hemen yaştan başlayalım.
25 yaşındayım.
25 yaşındasınız.
Aynen.
Şikayetleriniz dizde kireçlenme var, bel fıtığı var.
Evet.
Normalde böyle bir hasta geldiği zaman, 30 yaş altı olduğu zaman direkt sorduğumuz şey fiziksel travma.
Evet.
Az önceki hanımefendiye de sorduk ama onun ağrıları çok şiddetli olduğu için ve kilosu olmadığı için ondan şüphelendik.
Tabii.
Burada da yaş faktöründen dolayı direkt soruyoruz. Var mı fiziksel bir travma?
Evet, dizimin üstüne düşme yaşadım.
Nasıl düştünüz bir gösterin. Yani taklit etmeye çalışın.
Yani çok sert bir şekilde direkt şöyle demirin üstüne düştüm.
Sert bir şekilde. Evet.
Ah geçmiş olsun.
Aynen.
Ne var o zamandan beri?
Yaklaşık 7-8 sene oldu.
Hı hı.
O süreden beridir bir kıkırdak zedelenmesi oluşmuş. Onun dışında kireçleme.
Herhangi bir tedavi aldınız mı?
Tabii çok doktora gittim.
Hı hı. Sol dizden bahsediyoruz değil mi?
Aynen, sol dizden.
Peki bel fıtığı ne zamandan beri var?
Bel fıtığım 1,5 sene önce başladı.
1,5 senedir var.
Aynen.
Bacaklara uyuşma vuruyor mu?
Kesinlikle şu an bile çok zor duruyorum.
Hı hı. Ayak. En çok ne yapmakta zorlanıyorsunuz günlük yaşamda?
Yani kalkmada, oturmada hepsinde problem yaşıyorum.
Hepsini.
Zaten bu dizimi hiç bükemiyorum, sol dizimi.
Hiç bükemiyorsunuz. Hı hı.
Onun dışında zaten belimin sağ tarafında bel fıtığı başladı ve bu sağ bacağım da uyuşturmaya başladı.
Hı hı. Evet. Peki. Şöyle bir bakalım siz anlatırken hem de. Sırtta var mı bir şey?
Evet, sırtım da ağrıyor.
Hı hı. Ayakları yan yana getirin. Bitiştirin.
Kamera görsün. Saçlarımız kısa, çok iyi. Sağ omuzumuz sol omuza göre aşağıda. Tipik bir skolyoz.
Skolyoz da var,
Ha.
Evet, küçük açılı bir skolyoz.
evet.
Var mı skolyoz?
Tabii tabii var, söylemeyi unuttum aynen.
Evet. Hı hı. Sırtta ağrı var mı?
Sırtta ağrı var hocam.
Bir dönün şöyle bir gösterin. Bunları yapamıyoruz. Diğer tarafa dönün. Evet. Boyundaki hareketleri gösterin. Çevirin boynunuzu bana doğru. Peki. Böyle yapınca ağrı var mı?
Biraz.
Peki. Yana doğru şöyle bir eğilim. Burada ağrı var mı?
Evet.
Peki. Diğer tarafta var mı?
Ne kadar zor bir şey. Her açıda bir ağrı
Burada daha çok var.
Burada daha çok.
hissediyor.
Evet.
Peki. Direkt bel için bir teknik uygulayalım. Gelin lütfen.
Tamam hocam.
Bir teknikle Hakan Kaymaz şimdi burada size ufak bir müdahale yapacak.
Evet. Yan yatın. Yan yatın.
3 hastamızı teslim alıyoruz.
Bu tarafa yatın. Evet. Sağ taraf.
Fizik tedavi süreçleri Hakan Bey tarafından sürdürülüyor ve daha sonra sağlıklarına kavuşmuş olarak geri geliyor sevgili izleyiciler.
Burada yaptığımız şey tipik bir fasyal release. Hasta çok ajite durumda. Şu kolumuzu şöyle koyalım. Evet. Derin bir nefes alın. Verin nefesi. Peki. Üstteki dizi bükelim. Yok yok, kolu getirmeyin. Kolu getirmeyin. Peki. Derin bir nefes alın. Peki. Dönün sırt üstüne şimdi.
Nasılsınız Dilan Hanım?
Mekanik tedaviler yaptığımızda da kalıcı düzelme mümkündür. Burada danışanın ve hastanın bizimle uyumlu olması gerekiyor.
Evet.
Burada hemen hem anlatıp hem de dize bir sıvazlama tekniği uyguladık. Kıkırdak zedelenmesi var. Eğer ki kıkırdak zedelenmesi 3. grade 3 olsa operasyona direkt gönderiyoruz. Burada da grade 2 olduğunu yazmış doktorumuz.
Tabii. Evet.
Boyun için bakalım şimdi bir de.
Ama ben nefesimi tuttum, ben daha heyecanlıyım.
Serbest bırakın. Evet. Gevşeyin, hiçbir şey yapmayın.
Dilan Hanım nasılsınız? Allah.
Peki. Şu eli bana doğru getirin.
Ya tabii de vücut kasılıyor zamanla. Yani hareket etmeyerek bütün vücudu ve sırtı kasıyorsunuz o ağrıyan bölgeyi koruma altına almak için. Bu da daha fazla bir sertlik yaratıyor vücutta.
Burada. Sol omuzda var mı bir şey?
Evet hocam.
El bileği hangisindeydi? Evet, sol el bileğinde şikayet bildiriyor ama omuz da işin içinde.
Çok da incecik Dilan.
Ben buradan omuzdaki mekanik problemi fark ettim.
Evet.
Omuz anterior tiltte. Yani bu şekilde duruyor. Kalkabilirsiniz.
Evet.
Hemen ilk müdahalesini yaptık.
Allah. Nasılsınız? Mikrofonu hemen alabilir miyiz? Nasılsınız?
Daha iyiyim. Hele boyna yapılan hareket çok çok iyi geldi.
İyi geldi.
Hı hı.
Evet aynen.
Gelir.
Açıldınız mı biraz?
Hı hı.
Evet evet çok daha iyiyim şu an.
Ay.
Hem belde hem boyunda.
Geçmişler olsun.
Çok teşekkür ederim.
Tedaviniz devam edecek. İnşallah siz de şifa bulacaksınız.
Evet. İnşallah.
Tabii ki.
Hakan Bey çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, geçmiş olsun.
Önerileriniz nedir buradan sonra kendisine?
Tedavisine devam etmesi gerekiyor. Tedavi nasıl kalıcı olur? Bunun bütün detaylarını kendisiyle zaten görüşeceğiz.
Hı hı.
Tipik bir fiziksel travma hastası. Yani düşmeden sonra, düşmeden ne kadar süre sonra ağrılar iyice şiddetlendi?
Evet.
Bir sene sonra.
Bir sene sonra. Şimdi bazen hastalar bunu karıştırabiliyor. Hocam diyor ki 10 Ya da işte 20 yaşında bir problem oldu.
Tabii.
Bununla ilişkisi yoktur diye ben size söylemedim diyor ama fiziksel travma bütün zincire dağılıyor. Yani ta kafa
Tabii.
Aynen öyle.
iskeletine kadar dağılıyor.
Evet.
Evet.
Ya dizimden sonra çok affedersiniz.
Çok geçmiş olsun.
Dizimden sonra ardı arkası kesilmedi ağrılarımı.
Kesilmedi ama daha çok gençsiniz.
Hı hı.
Bütün ayağa yayılmaya başladı.
Toparlar. Sıfır hatayla toparlar. Hı hı.
Toparlayacağız dedi Hakan Kaymaz. Çok teşekkür ediyoruz. Günün sonunda sizlerle gelmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Osteopat ve fizyoterapistimiz Hakan Kaymaz bizlerleydi. 3 kişiyi sağlığına kavuşturmak için ilk adımlar burada atıldı. Size de sağlık diliyoruz sevgili izleyiciler. Pazartesi sabahı yine güzelliklerle görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.